Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Patatesli pide tarifim için öncelikle bir kaseye bir buçuk bardak soğuk süt ilavesi yaptım. Yani buzdolabından alıp hemen kullandım, ısıtmanıza gerek yoktur. Yarım bardaktan birazcık eksik ayçiçek yağı ilavesi yaptım. iki yemek kaşığı toz şeker. Burada bir paket maya var ama hepsi çok fazla gelecek. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı dolusu aldım. Yani ortalama yedi veya sekiz gram civarında kuru maya kullandım. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz. iki tane yumurta akı ilave ettikten sonra hemen karıştırıyorum. Burada toplamda beş buçuk bardak un var. Lütfen unu kontrollü ilave edelim. beş bardaktan sonra gerekirse ilave edelim. Zaten beş buçuk bardak veya birazcık daha iki yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Yani altı bardaktan fazla olmasın. beş yüz elli gram veya altı yüz gram civarında un kullanacaksınız. Lütfen kontrol olun. Daha da fazla olmasın çünkü yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Unun tamamını ilave ettikten sonra altmış beş veya yetmiş gram civarında margarin ilavesi yapıyorum. Eğer evinizde tereyağı varsa tabii ki de tereyağı ile daha da lezzetli olacaktır. Ve hamuru yaklaşık olarak altı veya sekiz dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Gerçekten de çok lezzetli bir patatesli pide yapıyorum. Lütfen deneyin. Sabah kahvaltılarında, geç kahvaltılarında misafirlerinize veya ev halkı için bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyin. Gerçekten de asla pişman olmayacaksınız. Zaten videomun sonunda da detaylı bir şekilde gösterdim. Sunumda göreceksiniz. Hiç düşünmeden hemen bu tarifi deneyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına yine her zaman olduğu gibi bütün malzemelerin detaylarını tek tek yazacağım. Hamuru pürüzsüz kıvama gelene dek güzelce yoğurdum. Şimdi hemen üstünü kapatıp yaklaşık olarak elli dakika boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. Hamur mayalanmayı beklerken ben de şimdi hemen hızlı bir şekilde patatesleri haşlamaya başlıyorum. Burada toplamda bir kilogram patates var. Tarifim için bir kilogram patates yeterli olacaktır. Tencerenin altına bir miktar su koydum ve üzerine çelik görmüş olduğunuz gibi bir süzgeç koydum ve patatesleri doğradım. Kapağını kapattım. Yüksek ateşte yaklaşık olarak yirmi beş dakikanın içerisinde haşlanacaktır. Yaklaşık otuz veya otuz beş dakikanın içerisinde görmüş olduğunuz gibi patatesler pamuk gibi oldu. Bu şekilde eğer yaparsanız hem lezzet kaybı olmayacak hem de gerçekten de çok lezzetli olacaktır.
Ve yine patatesler sıcakken hemen bir süzgeçten geçiriyorum. Bu işlemi eğer süzgeçten geçirirseniz mutlaka patateslerin sıcak olması gerekiyor ki işlemler kolay olsun diye. Ve hemen baharatlarını ilave ediyorum. Yine iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bol miktarda kırmızı toz biber, çok az miktarda zerdeçal ve yine bol miktarda karabiber ilavesi yaptım. Az miktarda da kimyon ilavesi yaptım. Karıştırıyorum. Ve şimdi hemen karıştırıyorum. Gerçekten de süzgeçten geçirdiğim için patatesler de çok güzel bir kıvam aldı. Biraz sonra göreceksiniz. Hamurun içerisine ilave ettikten sonra şekil verirken böyle e, patatesler ipek gibi olduğu için hamurda yırtılma olmayacaktır. O yüzden eğer böyle bir imkanınız varsa, evinizde süzgeç varsa bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yoksa da çok güzel bir şekilde ezilmesi gerekiyor. Bu önemlidir. Tuzunu da ilave ettim. Çok az miktarda zerdeçal koydum ki renk versin diye. E, çok fazla lütfen olmasın. Ben yine açıklamalar kısmına bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Bir aradan toplamda elli dakika geçti ve görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. İçinde ayçiçek yağı ve tereyağı olduğu için bezeleme yaparken kesinlikle tahtaya yapışmayacaktır. Çok güzel bir hamur. Yapanlar eminim hiç zorlanmayacaklar ve gerçekten de çok beğeneceksiniz. Güzel bir tarif. O yüzden lütfen deneyin. Zaten denenmiş bir tariftir. Çok beğenilmiş bir tariftir. O yüzden gönül rahatlığıyla bu tarifi yapabilirsiniz. İki tepsi yapacağım. Toplamda hamurları sekiz eşit bezeye ayırdım.
Toplamda sekiz tane pide yapacağız. Bu nedenle iç harcı da eşit alması için sekiz parçaya böldüm ve şimdi hemen hızlı bir şekilde pidelerin içlerini doldurmaya başlıyorum. Bir tane bezeyi aldım ve parmaklarımla hafifçe bası uygulayarak görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde hamuru açtım. Daha fazla büyük olmasına gerek yok. Çay tabağından birazcık büyük açtım. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle tahtaya da yapışmadı. Çok kolay ve güzel bir hamur. O yüzden de kesinlikle sizi zorlamayacak. Hemen patatesi parmaklarımla bu şekilde yaydım. Bir miktar da kaşar koydum ve parmaklarımın uçlarıyla bastırarak görmüş olduğunuz gibi hamurun uçlarını kolaylıkla kapattım. Hemen hızlı bir şekilde bir tanesini gösteriyorum. Tekrardan uçlarını kontrol ettim iyice kapanmış mı diye. Hemen bu şekilde çevirdim ve ellerimle hafifçe dokunuşlarla görmüş olduğunuz gibi bu şekilde büyüttüm. Bu işlemleri yaparken lütfen dikkatli olalım. Altında patates var. Ee, çok güzel bir şekilde püre haline getirdiğimiz için hamurda görmüş olduğunuz gibi yırtılma olmadı. Ama ellerinizle bastırırken de lütfen yine de dikkatli olalım. Bu işlemler sadece dakikalar içerisinde olacak. Bu arada fırını da açabilirsiniz. Biraz sonra hepsi peş peşe pişecek. Zaten yirmi beş veya otuz dakikanın içerisinde pişecektir ilk tepsi.
Ve artık pideler hazır. Biraz sonra hemen fırına vereceğim. Pişme esnasında kabarmaması için görmüş olduğunuz gibi e, tırnak attım e, her tarafına ve ardından da yumurta sarısı sürdüm. Ama önce yumurta sarısı sürüp ardından da e, tırnak atarsanız daha da kolay olacak. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde gösterdim. Ve artık tepsi hazır. Şimdi ben bu tepsiyi fırına veriyorum. iki yüz derecelik fırın ayarında yaklaşık olarak otuz veya otuz iki dakikanın içerisinde pişecektir. İlk tepsi fırında pişerken ben de şimdi hemen hızlı bir şekilde ikinci tepsiyi hazırlamaya başlıyorum.
Hemen hızlı bir şekilde ikinci tepsiyi de hazırladım. Ee, gerçekten de çok kolay bir e, tariftir. E, hemen pidelerin üstüne yumurta sarısı sürdüm ve yumurta sarısı sürdükten sonra görmüş olduğunuz gibi tırnaklarımla iz verdim. Bu şekilde yaparsanız işinizi daha da kolaylaştıracaksınız. O yüzden böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu işlemi de yaparken görmüş olduğunuz gibi pideleri de birazcık büyütebildiğim yere kadar da büyütmeye çalışıyorum ki incecik pideler olsun diye. Ve artık pideler fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Biraz sonra arkasını da göstereceğim sizlere detaylı bir şekilde. Yumuşacık oldu ve gerçekten de çok lezzetli. E, lütfen aynen benim vermiş olduğum püf noktalara uyarak yapın. Sizler de böyle sonuçlar elde edeceksiniz. Misafirlerinize ve ev halkı için bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Asla pişman olmayacaksınız. Hemen bölüp sizlere içini detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıcacık, çok fazla kabarmadı ve hamur yumuşacık, tam istediğim gibi oldu. E, hatta şöyle söyleyebilirim sizlere, dışarıdan aldığınız pideden on kat daha da lezzetli. O yüzden gönül rahatlıkla deneyebilirsiniz. Zaten pidenin iç harcı, patatesli iç harcı çok lezzetli oldu. E, lütfen deneyin. Dediğim gibi asla pişman olmayacaksınız ve eminim bu tarifi çok seveceksiniz. Her zaman bu tarifi gönül rahatlığıyla yapacaksınız. Ben de böylelikle bir videomu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.